Öyle bir oyun düşünün ki sadece yirmi dört saatte Counter Strike iki gibi yılların köklü oyunu tahtından etmiş, birçok M M O R P G oyunu da geride bırakmış, neredeyse P U B G'nin rekorunu kırmaya yaklaşmış bir oyun düşünün. Evet, Çin yapımı Black Myth Wukong. En sonunda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, oyun çok zevkli. Hayır, oyun bu para etmez. Neden böyle söylediğime geçmeden önce şu dört beş günlük süreçte bu oyun nasıl bu kadar sükse yapabildi ona bir bakalım. Girişte de söylediğim gibi Steam'de tüm zamanların en çok eş zamanlı oyuncu sayısına ulaşmış ikinci oyunu konumunda şu anda Wukong. Tabii ki de senelerde bu oyunu merak etmemiz, her yerde bu oyunun gerçekliğinin sorgulanması falan, bunlar tüm oyun severleri gaza getiren şeylerdi. Tamam ama iki milyon iki yüz yirmi altı bin dokuz yüz altmış dokuz kişilik bir oyuncu sayısı da sanki biraz abart değil mi yani? Hadi tamam, bir şekilde hype oluştu, insanlar oyuna daldı gitti, olabilir böyle şeyler. Palworld'de de aynısını yaşadık sonuçta. O da iki milyon yüz bin kişiyle üçüncülüğe geriledi Wukong'dan sonra. Fakat anlayamadığım bir nokta var. Ben bu videoyu hazırlarken oyunun Steam sayfasında yaklaşık iki yüz otuz bin kişi oyunu değerlendirmiş ve yüzde doksan altılık gibi manyak bir inceleme puanına sahip olmuş. Aklıma tabii ki direkt şu geldi. Ya bu Çinliler kendi oyunlarına epey bir sahip çıktılar ve bu yüzden oyuna yorum yağmuruna tutuyorlar diye düşündüm. Aslında çok da haksız sayılmazdım yani, Çinlilerin milliyetçiliğini az çok duymuştum. Fakat sonrasında sosyal medyada falan şu haber konuşulmaya başlandı. Screen Rant adındaki kuruluşun yayınladığı, yani daha doğrusu oradaki bir editör hanımefendinin incelemesinde yer alan bir cümle olay oldu. Evet, oyun çıkmadan önce Twitter'da bu haberi görsem de pek ciddiye almamıştım aslında. Tamam, oyunda kadın, erkek veya cinsel eşitlik, çeşitlik yok diye puan kırmazdım ama eleştirmen için demek ki önemli bir detaydı bu. Bu kadar fazla üzerine düşünüleceğini tahmin etmedim. Sonradan anladık ki özellikle Çinli oyun severlerin bu konuda aşırı hassas oldukları çıktı. Hem milliyetçilik damarlarından hem de bu diversity olayından dolayı oyuna aşırı derecede bir olumlama yapılmaya başlandı. Hatta oyunun Steam yorumlarında gezerken bir Çinli tarafından İngilizce olarak yazılmış bir yoruma denk geldim. Kısaca şöyle demiş. Ya arkadaş tamam, biz de biliyoruz oyun God of War, Sekiro ya da Elden Ring kadar iyi değil. Fakat kesinlikle verdiğiniz paraya değecek bir oyun Wukong. Hatta Çin kültürüne ve mitolojisine hakim olmanıza gerek yok diyor. Ve en sonunda şöyle bir cümle kuruyor. Oyunda political correct dedikleri bu hani Social Justice Warrior ekibinin savunduğu tüm ırklar, cinsiyetler eşit hak ve mahrumiyetlere sahip olsun, film, dizi, oyun gibi kültür öğelerinde herkes eşit bir şekilde yer alsın düşüncesini burada ararsanız hayal kırıklığına uğrarsınız diyor. Bu oyunda ne siyahi ya da normal Avrupalı bireyler var ne de L G B T bireyleri. Fakat bolca fil, köpek, kurbağa, kurt falan var tabi eğer bunlar çeşitlilik kısmına girebiliyorsa. Şimdi bu konuyla alakalı çok az konuşmak istiyorum. Ben Wukong incelemesine geldim diyenlerdenseniz ilgili bölüme direkt olarak geçebilirsiniz. Hiçbir şekilde bir insanın cinsel yöneliminden veya görüşünden dolayı yargılamadım. Yargılamam da. Hele hele bu insanların var olması istemek falan, bunları konuşmaya değmez bile. Fakat son zamanlarda ayyuka çıkan bir mesele var. Özellikle Amerika'da aşırı derecede sıkıntılı bir durum olan siyahi ırkçılığı meselesi. Ya da Avrupa'dan bize de gelen L G B T bireylerin varlığının sorgulanması. Şimdi bize gelen falan diyorum, tetiklenecek arkadaşlar için söylüyorum. Türkiye'nin bu dertlerle uğraşacak ne parası var ne de gündemi bu değil. Vay efendim Yüzüklerin Efendisi'ndeki cüceler siyahi olmuş, elfler böyle olur muymuş ya da Assassin's Creed Shadows'taki siyahi Japon varmış falan.
Kendinize gelin arkadaşlar lütfen. Bir oyun aldım bakın bin beş yüz lira verdim. Ki bu da Epic Store'dan. Steam'de dolarla iki bin liraya kadar çıkıyor. O da şu anki kurla yani. Bundan üç sene önce asgari ücret zaten iki bin iki yüz lira mı neydi? Ekonominin ne hale geldiğini, dünya genelinde savaş naralarının atıldığını falan görmüyor musunuz? Sizce tüm derdimiz tamamen eğlence amaçlı olan bu içeriklerin içinde hangi ırktan, cinsel yönelimden kaç adet konulup konulmadı mı yani? Bakın yanlış anlamayın beni. Tabii ki de bu gündemden kaçmak için geliyoruz, oyun oynuyoruz, oyunlar üzerine sohbet ediyoruz. Zaten bu videoları yaparken tek amacım da bu. Ama kendimize sanal dertler yaratmayalım diyorum. Kendi eğlencemizi mahvetmeyelim. Ve artık biraz da Wukong konuşalım diyorum. Her şeyden önce oyundaki kusurları değinmek istiyorum ki alacak arkadaşlar hemen kararlarını verebilsinler. Dediğim gibi oyunu Epic Games üzerinde oynuyorum ve üç bin altmış Ti Nvidia ekran kartına sahibim. Artık ekran kartım bu oyunlar için biraz eski kalsa da yüksek ayarlarda D L S S açık bir şekilde oyunu oynayabiliyorum. Benim deneyimlediğim görsel kalite gerçekten tatmin edici. Yani daha yüksek bir sistemde oyunu oynayabilseydim herhalde mest olurdum. Grafik anlamında gerçekten hakkını veriyor. Tebrik etmek lazım firmayı. Gel gelelim oyunda can sıkıcı bug'lar olabiliyor. En sinir olduğum şey de bossların kilitlenip kalması oldu. Yani şuna bir bakın arkadaşlar. Bu boss beni belki de bayağı bir zorlayacaktı ama o anda tüm keyfim kaçtı yani. Ya acaba benimle ilgili bir sorun mu oluştu diye internette araştırdım fakat alakası yokmuş. Oyun oynayan çoğu insanın başına böyle kilitlenmeler, donmalar falan gelmiş. Peki hiç oyun kırıcı bug yaşadım mı diye soracak olursanız hiç başıma gelmedi ama daha oyunun erken saatlerindeyim. Belki ileride gelebilir, hiç belli olmaz. Çünkü her ne kadar akıcı bir deneyim yaşıyorsam da nadir de olsa böyle takılmalar yaşadım. Hani olur ya, aha kesin çöktü dersin, sonra bir anda tekrar oyun oynamaya devam edersin. Öyle şeyler yani. Normalde insanların eksi olarak koyduğu bir şeyi ben buraya koymayacağım. O da oyunun bir Souls-like oyun olmaması. Öyle bir gayesi yok. Öyle bir zorluğu da yok. Her boss kestiğimiz oyuna da Souls oyun demeyelim zaten de. Oynanış hack and slash ve aksiyon oyunlarının karışımı gibi olmuş. Souls oyunlarındaki bonfire mantığı bu oyunda da bulunsa da öldüğümüzde tüm ruhlarımızı ya da paramızı diyeyim kaybetmiyoruz. Boss tasarımları her ne kadar Souls'tan esintiler taşısa da karşılaştığım bir iki boss dışında öyle paternini öğrenmesi zor boss görmedim açıkçası. Ya zaten bıktım artık Souls benzeri oyunu görmekten. Tamam en zorlu düşmanlarla biz kapışalım falan ama boss tasarımını zevkli yapmak gerçekten bir meziyet istiyor. Bir tür çok fazla tuttuğunda, devrim yarattığında tüm oyunlar doğal olarak ona benzemeye çalışıyor, anlıyorum ama daha farklı böyle aromalar tatmak da istiyorum açıkçası ben. Bu Wukong da o ayarı bence iyi tutturmuş şimdilik. Ha hardcore Souls oyuncusuyum ben Wukong oynayacağım diyorsanız bu oyunda aradığınız o zorluğu ve tatmin hissini bulamayabilirsiniz, baştan söyleyeyim. Gelelim oynanışa ve oynanış çeşitliliğine. İşte en sevdiğim kısım bu oldu benim. Bu oyun temelde bir açık dünya olarak değil, lineer bir ilerleyişte çevredeki görece zayıf düşmanları kestiğimiz, sonrasında boss'a geçtiğimiz yapıda tasarlanmış. Kısaca boss rush diyebiliriz. Fakat bunu yaparken de çevrede keşfetmemiz gereken yerler de yok değil. Tıpkı God of War oyunlarındaki gibi haritalar içerisinde girintili çıkıntılı yerlerde bizi bekleyen ödüller de olmuyor değil. Zaten oyun biraz da bunu yapmamızı istiyor. Yani bir boss'la karşı karşıya geldik diyelim.
İlk seferde boss'u geçemedik, öldük, tekrar doğduk. Tabi haritanın belli yerlerinde bulunan save noktalarından doğduğumuz için çevredeki düşmanları tekrar döverek güçlenebilir, yeni özellikler kazanabiliriz. Azıcık grind yapsak yeterli olacaktır zaten. Ardından gel bakalım boss efendi diyorsun, sonra dövüp geçiyorsun. Temel döngü bu şekilde. Tabi bir de bunun süslemeleri, incik boncukları var. Oynanış çeşitliliği işte burada devreye giriyor. Tecrübe kazandıkça spark kazanıyoruz. Klasik level mantığı işte. Bu sparklarla da yetenek ağaçlarından boncuk seçiyoruz. Her geliştirmede de bize belirli güçlendirmeler kazandırıyor. Başlangıçta ben zaten temel sağlık ve stamina'yı güçlendirip sonra stance yani duruş dediğimiz yetenek ağacına geçtim. Stance'lerin olayı da şu aslında. Temelde bizim bir normal saldırımız, bir de ağır saldırımız var. Bu ağır saldırının gücünü etkileyen bir parametre var, o da focus puanı. Yani ağır saldırımızı charge'layıp çok daha güçlü vuruşlar yapabiliyoruz bununla. Peki stance kısmı nerede devreye giriyor derseniz, bu ağır atakları yaparken karşıdaki düşmana göre farklı oyun stillerinde atak yapmamız gerektiğinde stance değiştirmemiz gerekiyor. Ghost of Tsushima ya da Nioh'daki gibi her düşmana çeşitli saldırıda bulunmayı gerektirecek kadar bir olayı yok gördüğüm kadarıyla. Fakat ilerledikçe tabii farklı düşman çeşitleriyle karşılaştıkça gerekebilir bu olay. Fark ettiyseniz hikayeden hiç bahsetmedim. Çünkü Çin mitolojisiyle hiçbir alakam yok valla. Oyun bu arada öyle karmaşık bir anlatıya sahip değil. Spoiler olmasın diye hikaye açmıyorum ama bir karakterin yolculuğunu ele alıyor temelde. Sıfırdan zirveye doğru gidecek gibiyiz. Bu arada oyunun hikayesi bin beş yüz doksan ikide yazılmış Batıya Yolculuk adlı bir eserden uyarlama. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Sonuç olarak yani elimizde ne bir God of War tarzı aksiyon ve sinematik atmosfer sunan bir oyun var, ne de açık dünyasıyla, keşif sistemiyle ve boss design'la bizleri mest etmiş Elden Ring. Fakat anlattıklarımdan ve gördüklerinizden ya ben bu oyunu oynamak istiyorum diyorsanız bence biraz beklemenizde yarar var. Oyunun şu can sıkıcı boss takılmalarından falan kurtulması lazım önce. Çünkü tüm döngü bu boss savaşlarına dayanıyor. E bunlarda da pürüzsüz bir deneyim istiyor insan haliyle. Fiyatı da cabası. Aslında tüm olay parasını hak ediyor mu, hak etmiyor mu da. Rezalet bir oyun ya da bitmemiş bir oyun olsaydı bu oyunu bedava bile olsa oynamam derdim ama oyunlar bu fiyatlara ulaşmışken yine de benim alım gücüm var diyorsanız tabii ki de buyurun alın deneyin oyunu. Ama herkes gibi bir şey alırken iki üç kere düşünenlerdenseniz bu oyuna para vermeyin. İndirim bekleyin derim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.